Afyonkarahisar'da Braille alfabesiyle hazırlanan eğitim materyaliyle Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen on yedi yaşındaki Arda Yiğit Eski hafız olmak istiyor.
Ben ilkokula başladığım sürece ilkokuldan öncesinde de zaten sürekli istiyordum e, hoca olmayı, hafız olmayı, Kur'an okuyabilmeyi. Daha sonrasında ilkokula başladığımızda bunu ben ilkokul hocamıza da çok sık anlatıyordum. Hocam ben böyle Kur'an okumak istiyorum, hoca olmak istiyorum, hafız olmak istiyorum. O da sağ olsun araştırmış, bizim için bulmuş. İsmail hocamla tanıştırdı bizi. Çok şükür devam ettik, hafızlığımızı bitirdik. Şu anda da hafızlığı haslama yani sağlamlamaya devam ediyoruz. Tabii şu anda e, Braille Kur'an-ı Kerim olması bizim için çok büyük bir nimet. Braille Kur'an-ı Kerim olmadığı zaman bizim dinleyerek yapmamız gerekiyor. Bu konuda Diyanet İşleri Başkanlığı'na teşekkür ediyoruz. Bize hafızlık olsun, Kur'an-ı Kerim olsun gerekli imkanları sağladıkları için.
Her zaman bizi gururlandırdı. Yani güzel bir evlat oldu. Allah'ım inşallah hayırlısıyla, sağlıkla, sıhhatle hafızlığını tamamlayıp belgesini aldığı günleri de görürüz.
Beni bırakırsan bana kül olurum, savrulurum.